Bundan 20-30 yıl önce nasıl bir, bir, bir Türkiye var? Şimdi nasıl bir Türkiye var? Bunları görüyorsunuz. El ötek öpendi. Batılı liderlerin karşısında divan duran değil. Sözü dinleyen, sözü dinleyen bir lideriniz var. The Imperialist. Bizde bir adet var. Yani ülkede başımıza bir şey geldiği zaman hemen dış güçlerdir. Dış güçler kimdir? Kim bunlar? Biz bunu kendimiz çözmeliyiz. Bunlara biz kendimiz müdahale etmeliyiz. Birileri bizi bir yerlerden idare etmeye çalışıyor. Şahsi ilişkilerin yön verdiği bir kısır döngü. Yani Amerika'nın da büyük Orta Doğu projesi var ya. Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamaz. A Turkish prison to the White House in 24 hours, that's not bad. Suudi Arabistan belgeleri dinlemek istedi, dinletiriz ama vermiyoruz. Kemal Kaşıkçı'nın İstanbul'da öldürülmesine ilişkin dosyanın Suudi Arabistan'a devredilmesine karar verdi. Tutarsızlığın esiri, bipolar bir yönetim anlayışı. Diplomatik alanda sergilenen iki yüzlülükleri de birer birer deşifre edip muhataplarımızın yüzüne vur. Bak, miço taktisi. Buck Mısır'da Sisi denilen kişi bir zalim. O adama meşruiyet kazandıracak kadar meşruiyetini kaybetmiş bir lider değil. Esad kardeşimle oturduk. Esad devlet terörü estirmiş aslında bir teröristtir. Ey Trump ya sen bunları görmüyor musun be? Amerikan başkanının Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yazdığı mektup ortaya çıktı. Trump'ın kullandığı sözcüklerse hem çok çirkin hem de diplomatik dilden çok uzak. Ey Trump çağırsın. sen ne yapmak istiyorsun? Ey Trump sana daha neyi anlatayım? Dostum ile dünyadaki diğer konuları ele alma fırsatını bulacağız. yapmadığım şey bana yaptı değil mi İtibarımızı ayaklar altına alan bir basiretsizlik İsrail budur. İşte Siyonizm budur. Evangelist mantık budur. Siyonist İsrail yönetimi Filistinlilere adeta nefes saldırmıyor. Devletin değil, şahsının çıkarlarını koruyan bir ciddiyetsizlik. Kimdir bu insani yardım kuruluşu? Mavi Marmara ile Gazze'li bebeklere ilaç götüren, bunun içinde ölümü göze alan bir yardım örgütü. Eğer otorite Türkiye'de bizsek, biz zaten izni verdik. Böyle bir insani yardımı götürmek için günün başbakanına mı sordunuz? Akşam başka, sabah başka. Monşellerin yerini şaklabanların aldığı bir liyakatsizlik. Egemen Bağış, Çekya Büyük Yetkisi olarak görevden. Makara iyi ya. ya. <laughs> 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 Erdoğan yapma diye seslendi. Feyzoğlu, Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi olarak atandı. Birleşik Arap Emirlikleri 15 Temmuz'u Amerika ile beraber faydı. Uygur Türk'ü kardeşlerimizin insan haysiyetine uygun koşullarda yaşaması konusunda yüksek hassasiyete sahibiz. Çin'in toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Çin'in güvenliğini kendi güvenliğimiz gibi görüyoruz. Politikasızlığın politikasını yapan bir şahsım. Iktidarı. Ben ciddi kayaktayım. Ben onlarla görüşmeyeceğim. Onlar karşılıklarıyla görüşüyor. Ben Trump geldiği zaman konuşuyorum. Ya uçaklarımızı verecekler ya da parayı verecekler. Amerikan yönetimi Türkiye'nin F-35 programından çıkarıldığını Ankara'ya resmen bildirdi. Reza Zahrab, Erdoğan'ın altın ticaretinin başlatılmasına onay verdiğini ileri sürdü. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Diktatör Tayyip Erdoğan'ın ülkesinde böyle bir şey var mı? Gördünüz mü böyle bir şey? İspat ettiğin anda ben Cumhurbaşkanlığını bırakacağım. Bu millet enayi değil hesabı sormasını bilir. Ama çok yakın. Tüm bunlar son bulacak ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.